Recep'ün şehrün azimün. Recep büyük bir aydır. Hep aylar Allah'ındır ama her ayın ayrı bir kıymeti vardır. Nasıl her insanın kıymeti ayrıdır? Her ayın da kıymeti ayrıdır. Gerek bilgisi sebebiyle, gerek mevkii sebebiyle. Şimdi reis-i cumhur var, o da bizim gibi bir adamdır ama kıymeti başkadır. Başvekil var, onun kıymeti başkadır. Diğer vekiller var, ayrıdır. Paşalar var, hepsinin kıymeti ayrıdır. Bu Recep'in de böyle bir kıymeti var işte. Yudaifullahu fihil hasenat. Cenab-ı Hak bu ayda yapılan hasenatları büyütüyor, çoğaltıyor, artırıyor. Femen sâme yevmen min Recep'e. Recep'te oruç tutmak borcumuz değil, farz değil. Nafile bir oruç tutacak olursak, fekeennema sâme seneten. Sanki bir sene oruç tutmuş sevabı veriliyor. Bir gün Recep'ten oruç tutmak olunca bir sene oruç tutmak. Bunun için büyükler hastaları tedavi etmek için, manevi hastaları tedavi etmek için Recep ayında onları kaparlarmış. Recep ayında kaparlarmış. Niçin? Hasenat artıyor çok. Başka ayda da kapasa, başka ayda da kapasa da olur ama Recep'teki hasenata diğerleri denk gelmiyor. Yudâifullahu fîl hasenat. Femen sâme yevmen min Recebe fekeennema sâme seneten. Bir sene oruç. Ve men sâme minhü seb'ate eyyâm. Eğer 7 gün oruç tutarsa Recep ayında bir insan, vullikat anhu seb'atu ebvâbü cehennem. Cehennemin 7 kapısı ona kapanır. Ve men sâme minhü semaniyete eyyâm. 8 gün tutacak olursa, fütihat lehu semaniyete ebvâbül cennet. Cennetin 8 kapısı da ona açılır. İstediğinden gir. Ve men sâme minhu aşerate eyyâmin. Eğer 10 gün tutarsa Recep'ten oruç, lem yes'ilillâhe şey'en illâ âtâ. Ne isterse Allah verir. Onun için bizim koca karılarımız eskiden 3 aylar diye tabir ederler buna. Recep başı gelir. Bu 3 ayları tutarlar. 30'da Şaban'dan, 30'da arkasından Ramazan'ı kaplar, tutar. Bu 3 ayları tutarlar. Sevap için sevapları artık oluyor. Ve men sâme minhu hamsete aşarete yevmen, eğer 15 gün tutarsa, nâdâ münâdim mines semâ. Bir münadi nida ediyor kendisine semadan. Gad gufira lek mâ mebâ feste'nifil amel. Günahların mağfiret oldu. Artık defterini buna göre yeniden aç. Ve men zâde zâdehullah. 15'ten daha fazla tutarsa Allah da ikramını, ihsanını ona göre artırır.